Gerekiyor. Kimin nereden hidayete ereceği belli değil. Kimin kimin duasıyla Allah'a döneceği belli değil. Kimseyi aşağılamamak gerekiyor. O zaafı olan Müslüman kardeşim yarın benden çok daha kaliteli bir Müslüman olabilir. Benden çok daha fazla insana etki eden bir tebliğci olabilir, bir davetçi olabilir. Bunu bilmediğimiz için biz ne yapacağız? Buraya gelen bütün Müslüman kardeşlerim bir potansiyel davetçi. İleride benden çok daha tesirli bir Müslüman olabilir. Çok daha fazla insana hitap edebilir, hidayetlerine vesile olabilir. Biz bunu bilmiyoruz. Bakın Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin başından bir olay geçiyor. Nakletmeden geçemeyeceğim. Sahilin kenarında yürürken Cüneyd-i Bağdâdî bir mecusiyi görüyor. Ateşe tapan bir adam. Giyim şeklinden, saç şeklinden mecusi olduğunu anlıyor. Mecusi balıklara ekmek atıyor. Denizin kenarında. Cüneyd-i Bağdâdî diyor ki, birader, arkadaşım sen ne yapıyorsun? Balıklara ekmek atıyorum diyor. Balıkları doyuruyorum sevap kazanmak için diyor. Kafire sevap var mıdır kardeşler? Kafirlerin yaptığı iyi işlerde sevap yoktur. Ancak Allah'ın kalbini çevirmesi durumu vardır. Kafirler iyi iş yaptığı zaman Allah kalbine hidayet verebilir. Şimdi diyor ki sen ateşe tapan bir adamsın, mecusisin. Sana sevap yazmaz ki. Sen önce git bir iman et diyor. Mecusinin verdiği cevaba bakın. Senin diyor Allah'ın benim şu anda yaptığım işi görüyor mu görmüyor mu? Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri diyor ki Allah'ımızın görmediği hiçbir şey yoktur ki. Senin yaptığın her işi, benim gizlilerde yaptığım her işi o bilir ve görür. Onun görmediği, bilmediği hiçbir iş yoktur. O zaman diyor o benim mükafatımı muhakkak verecektir. Deyince Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri başını eğiyor ve gidiyor. 3 ya da 4 sene sonra hacca gidince bu büyük mutasavvuf bu mecusiyi görüyor, hacda Kabe'yi tavaf ediyor. Ya diyor senin ne işin var burada? Sen buraya nasıl geldin? Sen mecusiydin. Ey Cüneyt diyor senin Allah'ın beni gördü ve benim yaptığım iyi işten dolayı kalbime bir nur akıttı. Benim gözümü açtı, kulaklarımı açtı. Dedi ki Cüneyd-i Bağdâdî nasıl açtı? Gözü ve kulakları açma demek kalp gözü demektir. Kalp gözünün açılması tasavvufta, tarikatta ilerlemiş dervişlere nasip olur. Çok azı. 1000 tane derviş gelir, 2 tanesini Allah Teala verir bunu. Çok azına nasip olur. Ama bu adam bir mecusi ateşe tapıyor ve Allah Teala bir anda yaptığı bir tek hayır sebebiyle kalp gözünü açmış. Ne oldu diyor? Mecusi diyor ki sen gittikten sonra Allah Teala kalbime bir nur verdi. Gözlerim açıldı. Ağaçların La ilahe illallah dediğini duydum. O ekmek verdiğim balıkların La ilahe illallah diye zikrettiğini ben işittim. Bakın bir mecusi daha iman etmemiş. Fakat Allah işittiriyor. Ben bunları işitince hemen orada o balıklarla ve ağaçlarla beraber kelime-i şehadet getirdim. Ve Müslüman oldum. Peşinden de Allah nasip etti. 3-5 sene sonra buraya hacca geldim diyor. Şimdi sana bir nasihat veriyorum diyor. Bak şimdi mecusiydi adam. Müslüman oldu. Cüneyd-i Bağdadi'ye nasihat veriyor.
İyilik yap, denize at. Bilmezse balık, bilir Hâlık. Balık kimin denize ekmek attığını bilmez kardeşler. İsmail mi, Recep mi, Ahmet mi bilmez. Ama Allah bilir mi? Balığın sahibi bilir mi? Bilir işte bak bildi. Adamın Müslüman olması bir tek balıklara nimet vermeyle, elindeki nimeti balıklarla paylaşmayla vesile oldu. O yaptığı hayırlı iş vesile oldu. Sevap kazanmadı ama kalbinin hidayete açılması için bir adım attı. Allah'a bir adım attığın zaman Müslüman ya da kafir, Allah ona kaç adım atar? 10 adım atar. Hadisi kutsiyle sabittir. Bana bir kulaç gelirsen bir kulaç bir kol mesafesi demektir. Ben ona 10 kulaç giderim. Bir adım atarsa 10 adım atarım. Yürüyerek gelirse koşarak giderim. Allah için yürüme, koşma, gelme, gitme mevzu bahis değildir. Olayı bizim anlamamız için Allah Teala örnek veriyor. İnsanlara ait beşeri örnekler. Yürüyerek gelirse koşarak giderim. İşte bu Allah'ın kuluna gelişidir. Önce adımı kim attı kardeş? Kul Allah'ın yarattığı bir hayvanata, bir mahluka. Bakın o hayvanseverler. Hayvanseverler İslam'a küfretmezlerse Allah Teala muhakkak onlara İslam'dan kapı açar. Muhakkak kalplerini, gözlerini açar. Muhakkak. Çünkü hayvan sevmek İslamiyet'te büyük ibadettir. Hayvanlara bakmak, onlara yardımcı olmak çok önemli, hassas bir ibadettir. Merhameti olan insanlar bunu yaparlar. Fakat hayvan severlerin bir kısmı üzülerek görüyorum ki İslam'a küfrettiği için Allah kalplerini bırak açmayı, kirleri üzerine kir veriyor. Evinde 4 tane köpek besleyen hayvansever, mahallesindeki 3 tane aç Suriyeli muhacire yardım etmiyor. İnsan, it. İslamiyet'e göre hangisi kıymetlidir? İslam'a göre, bu Kur'an'da Allah'ın koyduğu nizama göre bütün hayvanlar ve bütün kainat insan için yaratılmıştır. İnsan eşrefi mahlukattır. Ama sen it sevgisi, köpek sevgisine kendini o kadar fazla verdin ki insanları göz ardı bıraktın. İnsan sevgisi her zaman hayvan sevgisinden öne geçmek zorunda. Bu dengeyi iyi kurman gerekiyor Müslüman kardeşim. Kurmadığın zaman ne yapıyorsun? Herhangi bir aklının almadığı fetva işittiğin zaman küfretmeye başlıyorsun. Küfrettiğin zaman da ne oluyor? Kalbini açmasını beklediğin Allah Teala kalbinin üstüne mühür vuruyor ve kapatıyor.